Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bomba gibi bir CS oyunuyla karşınızdayız. Let's go my brothers.
Long.
Döndüm longa.
<clears throat> Short one.
Обхожу.
<laughs>
А.
Короче, love.
Çok kötüydüm.
На short, пожалуйста.
Tüneli mi smoke'layacaksın?
Не, не хочу.
Aa, smokelayamadım ne?
Girdiler. B side, B side.
Okay. B maybe. Yes, it's B.
B2.
Go, go, go.
Ben öldükten sonra yes B diyor ya. Evet yes B. B dedim zaten. Ben öldüğümde mi emin oldun? Yapabilirsin, yapabilirsin.
One car, one box.
Window'da biri var. Car'da biri var. Site'de göremiyorum.
Car.
Of! Kutunun orada biri var. Bizim adama güvenim sıfır. %90 ölecek. %95. %96. <laughs> Öldü.
One short, two short.
Short'tan giriyorlar.
Too short diyor. Too short diyor.
Carefully.
Aa! Beyler bakın short diyor. Gelin artık, korkuyorum. What?
Geldik.
Ой.
Gelin dedim, beni kurtarın dedim.
Да че меня-то?
Kimse gelmedi. <laughs>
Bump in box.
Adam üstüme attı.
Kutudaymış. Bomba kutudaymış. Kutu neresi bilmiyorum Kaan. Yaparsın sen, aslansın,
Yavuz mu?
T'de.
kaplansın.
Double door.
Bunlar da Rusça bir şeyler diyor. Allah'ım çıldıracağım. Hadi.
AP var.
Arkandan geliyor.
Öldüm.
Arka değil, Steam orası.
Yandan da var.
Dene en azından. Dene dene. Bir şey olmaz. Denersin. Çok iyi. Kaç yedi?
Güzel.
80.
Aa. What?
Aa, kendi adamını vurdu salak.
Like.
Fuck.
Help me.
Vallahi hiç help sana değil yani.
Long'dalar. Korkuyorum.
Az önce beni yalnız bırakmıştın. Sen de az kork.
Gel seni pushlayacağım.
Short geliyor.
Gel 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 gel.
Nereye geleyim?
Gel gel.
Dur bir dur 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 sakin.
Gel.
Longa bakan var mı? Longa bakan var mı? Aa, öl öl öl. Ya of, bıktım. Abi daha kaç sıfır devam edeceğiz biz böyle ya?
Save. Save bro, save.
Aa!
O nasıl ölmedi ya?
Gene kaçıyor bu herif ya. Sadece kaçmayı biliyorsun. İyi kaçıyor ama.
<laughs> Yarınlar yokmuşçasına kaçıyor ya. Çok iyi.
Bence onu bulacaklar burada, ne dersiniz?
Bence de bulacaklar.
Tak diye bir sağdan mermi yiyecek.
Sağ dedi. Sağdan mola duydum.
Right. Right.
No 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 no, don't say that. Şimdi left'ten çıkarsa <laughs> küfür edecek.
Left. Left. <laughs> Left.
Short başı gördüm.
Tamam öldü.
Bomb short.
Nerede bu herifler? Bomba short'taymış. Okey. Okey, tamam.
Short başında hala.
Tamam tamam.
Short carefully.
Tamam, anladık. Short, okey.
Nice.
Tamam, bitti. E bitti. Ne güzel abi.
Short.
Oğlum ne alaka?
Nice.
Lan bu adamlar
Adamları öldürdüğünüzde bir tane AWP short'ta var. Bir tane de mid'de var bizim base'te.
bitmemiş. Bu adamlar kaç kişi?
Bir kişi kaldı.
Sabahtan beri ben bir kişi kaldığını görüyorum.
Short.
Çok şükür.
Helal sana. Short'taki AWP'yi alsana.
Yay!
Aa bizim at.
Herkes iyi, hoş dönüyordu, ben burada kalacağım.
Aa yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Tamam.
O bomba orada mı garanti?
Buradalar.
Evet orada orada.
Burada tamam.
Kurdular Kaan.
Check, check this. Green, green, check this. Fuck you.
Блять. Сука.
Aa! Özür dilerim.
Nice play, green.
Все.
Ya bu arkadan bana laf atıp duruyor. Ben bunun kafasını koparırım ha salak.
Bir şey söyleyeceğim, sen beni mi yaktın az önce?
Ya isteyerek olmadı.
<laughs>
Хорош. Лучше. Yes, it's A. And short.
Long'tan mı short mu?
Green, green, check short, please.
Okay, okay. I will look. Nerede bu tuş ya? Neyse, neyse tamam.
Help A, please. Five guys
Tamam, tamam, tamam,
Full,
on one.
tamam, tamam, tamam.
full long. Full long.
Acil gelmeniz lazım artık lan.
Green.
Ya çok bağırıyorsun, duymuyorum ki. Green, green, green. Okay, green. Kaan mükemmelsin.
Nerede öldü?
Side'da, side, side.
Nice, green, nice.
2-3 kişi aldım orada.
Gördüm, harikaydın.
Shift иди.
Patla ona.
Site.
Alırsın, alırsın, alırsın. Sana güveniyorum.
Sevlesem mi ya?
Of. Alabilirsin ama bu buradan değil gibi. Dönsen mi? Süre yok. Of. Ya. Oo, şorta geçmiş.
Short'a geçmiş. Hiç sesini almadım ya.
Ben de anladım. Geliyorum, geliyorum. Siteden short'a doğru geçmeye çalışacağım. Ses var. Short'ta ses var. Atladı. Atladı. Bir.
Helal. Bir tane daha var.
Bakıyorum.
Хорош.
Bakıyorum. Ya!
Helal.
Low, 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 low.
Biz 70-80
Düştü. Mid'e
Stay,
vurdun onu bu arada.
indi.
stay, stay.
O B'ye gidecek ya.
B'ye mi gidecek bilmiyorum ama bayağı sıkıntılı.
90 B'ye gidecek.
Bizimkiler bir şey yapamaz gibi.
B bro.
Hadi, hadi. B çoktan girmiş. Vur. Mükemmel. Side'da. Aldın, aldın. Harika. Çok iyiydi.
Helal lan.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Когда успел?
İyi vurdu.
One short maybe. Yes, one short, full box.
Aa! Short girdi, short girdi, short girdi. Yaparsın, yaparsın. Kolay. Aldın onları, aldın onları. Arkandan biri geliyor.
Там было еще один.
Bomba burada düştü.
Mükemmel. Tamam. Sen de.
Upland, upland.
Tek o kaldı. Short'ta.
Tamam.
Short gelecek.
Tamam.
Evet.
Halledecek, halledecek, halledecek. Sıkıntı yok. Hala A plant mi diyor bu herif? Gözü de mi görmüyor bombayı? Bekle, bekle, bekle. Aldın ya, aldın.
A plant, A plant.
No bomb in the short.
Aldım bombayı.
Almadı.
Hayır. Mid gelecek diye çok korkuyorum.
Çıldırtacaklar ya. Yaparsın, sakin.
Çok ince duydum adamın sesini ya.
Harikasın.
Orada giriyorlar.
Mid, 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 mid.
Ben dönüyorum short'a.
Mid.
Через short может идти.
Mid'de bir tane daha vardı. Bu kapı arkası
Bombayı almadı daha hala.
Ушел Через short ушел.
deniyorum, deniyorum.
Ha, aldım mı?
Bir şeyler.
Almış bombayı.
Mid.
На, дура.
What?
Short'tayım.
Mid. Mid bir tane daha gitti.
Çok iyisin.
Hala adam var mı bilmiyorum. Aldı mı?
Pass safe, safe, safe maybe.
Ben on the mid.
Break now.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum,
Shift bro, shift.
Shift bro, shift.
bekliyorum. Bana mı shift diyorsun lan? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım! Nerede bu herif?
Maybe safe.
Abi hala orada mıymış manyak?
Evet. Sabahtan
It's B, B, B.
Bunlar
B, yes B.
What?
B B B.
B B B.
B, car, car. What?
Okay.
Ay, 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 yanıyorum ya. Ya.
Yo, one center.
Bir kişi var.
Tamam, mid de var. Alırsınız, size güveniyorum. Tamam, beklemen lazım. Emre'den gelmeyecek yardıma.
Aldım. Oo, işte bu. Kar olabilir. Ne? Emre?
Mid'de mid.
Это defuse, defuse, defuse.
Oh, defuse,
Mid mid.
Defuse, никто нет.
defuse, defuse.
Defuse.
Defuse defuse defuse.
Yo.
Biz niye defuse diyorsak ya Allah için.
Olmadı.
Alırsın. Alırsın.
Nefesimi tuttum şu an.
Solundan gelecek adam, alırsın.
Hadi.
Aldın. Helal olsun.
Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Solunda.
Kaan hep bu arada kit alır.
Evet, o gitti.
Bu el kit almamış. Hep alır.
Evet ya.
Adam neredeydi?
Aa!
Mid'de.
Adam nerede?
Mitte salak.
He.
Nasıl gel yetişemedi o adam buraya?
Elim ayağım titriyor. Bak çok fenayım. Çok korktum. Aa. Oo! Alam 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 alam. Pite indi, pite indi, pite indi, pite indi.
Все.
Abi çok blok yedim ya.
Bir tanesi bitti, bir tanesi A tarafında. A kapıda durmamaya çalışın. Abi geri mi çekileceğiz? Bomba bende, bomba bende. Beni alın, beni alın. Beni alın! İmdat, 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 imdat. Beni de alın.
Идем, идем.
<laughs> Nereye gidiyoruz? B'ye gideceğiz galiba. Lan nereden döneceğiz? Adam.
Ha geldi.
Bende, bende, bende.
Helal.
Aldım, sıkıntı yok.
Geldi arkadan.
Geliyor,
Long geldi.
Сзади, сзади.
geliyor, geliyor, geliyor.
Arabayı pusup öldürmen yok mu onu?
<laughs> Çok korkuyorum. Yapma. Bomba bende.
<laughs> Yapma yanarız.
Идем через mid. <laughs>
Mid'den mi gidelim dedi.
Go на.
Gir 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 gir.
Evet sen git kur.
İkisi arkandaydı zaten Pika.
Benim Rusçam yok, anlamıyorum.
T'den geliyorlar.
Mid'de birisi.
Tek bildiğim Rusça biliyorsunuz. Rajbileskuma Brothers.
Birisi tünel, birisi mid gelecek. Geldi tünel.
Yeah.
Nerede tünel? Öl, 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 öl. Lan ölsene gavur.
Hadi helal mid.
Hadi. Öl, öl, öl. Öl artık.
Sakin ol. Sakin.
Öl, öl.
Alırsın. Sakin.
Helal sana.
Ah, sakin ol demek çok kolay,
Bir tane daha.
Sakin ol.
farkındasın değil mi? Sakin olamıyorum.
Tünel.
Öl ne olur öl. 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 <laughs> Ne olur öl. Aa!
Sen niye sağa baktın ki?
Helal sana helal.
O soldan çıkacaktı.
Bilmiyorum. Çok
Enti enti enti.
Yok.
heyecanlandım. Elim ayağım titriyordu böyle.
Heyecan yaptı, heyecan yaptı.
Aa!
<laughs>
Elinde patlasın oğlum. Abi vuruşlarımı görmeniz lazım.
Var ya bir saniye daha tutsa bir
Kaan elveda.
Flash flash.
çok blok yiyoruz ya. Aşırı.
Oha.
Nice.
Ok.
Helal.
No.
Ulan ne attı flash'ı be.
No smoke yok.
Allah kahretsin.
Git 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 git. Ya Kaan girerken öleceğim sandım. Kaan öleceğimi düşünerek girdim.
Point, point.
Ama yaşıyorum. Short, short.
Mid'ye bakın.
<laughs>
Ulan.
Nice.
Abi vuruşlarımı görmen lazım. Lan şerefsiz.
Ne oldu?
Bana ateş ediyordu.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Pika'yı öldürmemek için sıkmadım orada adama long'taki.
Ah be.
<laughs>
Gain or what?
Yoksa Pika'ya uçuruyordum.
Go again.
2B.
2B. Go, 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 A.
Gerçekten mi? Şimdi mi go A diyorsun? Sanki B gitmiyormuş gibi.
One mid, one mid, one city go.
Bomba bende ama.
Tamam.
Site'dekini alamadılar mı?
Aa, longta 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 longta.
Geldi.
А.
Aa! Cesedimin takla attığını gördünüz mü?
Elimizdeki maçı
Evet.
resmen maçı verdik ha. <clears throat>
Abi longta arabadan çıktı o adam, arabadan arabaya bakan olmamış.
Long'daki adam ne alaka ya? Mısın?
Flash.
Давай.
Go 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 go.
Why me?
<laughs> Herif öldü. Hiç üzülmedim. Girdik aldık Vino. Girmedi, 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 girmedi.
Tünel geldi.
Tamam. Tamam. Bakıyorum. Tünel bende. Bakıyorum. Sis var tünelde zaten şu an. Aa, sis gitti, sis gitti, sis gitti ya. Aha, tünel.
Сзади, сзади.
Bomb, bomb, yellow, yellow, get bomb.
Ne diyor gene bu ya? Yellow, yellow, get low. Dur. Short'tan girmeye çalışıyorum.
Это не хорош так.
Short'tayım. İlerleyemiyorum.
Ya bu
Bıyıklar.
Да, не хорош так.
flashlar niye bu kadar kötü geliyor? Bizde kim atıyor bu flashları bu kadar
Bizim
Adam attı
kötü?
purple.
kanka flash'ı.
Her maç kör oluyorum ya.
Ah, nice.
Site'a girmeye çalışıyorum. City, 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 city. Oh. Thank you. Girdim, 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 girdim. Bomba bende değil.
Last maybe long.
Rita. Sen de.
Не, один шорт.
Çok konuşuyorlar. Çok konuşuyorlar. Benden de çok konuşuyorlar. Sen hep kör mü oynuyorsun Kaan?
Evet.
Oh, long.
Ой.
Alırlar artık ya. Şükür.
O bir tane bombayla adam öldürdüm.
Ya. Öldük bu arada.
Low HP mid.
Ya git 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 git. Aa, pikte pikte pikte. What the f...
Geliyorum. Flash atıyorum sana, bekle.
Bekliyorum. Tamam tamam. Bekliyorum. Korkuyorum. Canım yok. Uf. Şükür şükür.
Helal sana Pika. Aldık.
Çok korkuyorum.
Хорош.
А, флешку а, ладно, не надо.
Bende silah vardı, keşke onu alsaydım.
Bunlar tamam. Ya hayır. Şunu elimden birine vermek için pahalı diye atamadım biliyor musun?
Это база, по-моему.
Yoksa param da vardı. Cimrilikten ne çekiyorum ya?
Ya dönüşte alırdın adam vurursa.
Hayır. Beceremiyorum.
Bir tane long gelecek o adam.
O yüzden vazgeçtim Kaan.
Plant, plant.
Bir de kelleler herkes de yine AWP olacak.
Kurmaya geliyorum.
Oh.
Bence at bunu git yere bir silah al daha iyi.
Mid, mid, last mid.
Sonra.
No no. Bunu bizimkilerden birine kitlerim diye düşünüyorum.
А, ну. No one save it.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Herkeste AWP var neredeyse takımda.
Ya bu purple çok konuşuyor ya purple.
Evet.
Short'a bakıyorum. What are you doing purple?
Bakıyorum.
Bu Purple benden daha çok konuşuyor ya. O seviye. Çok doğru. Niye gülüyorsun Allah Allah. Neyi save'leyeceğim merak ediyorum dostum.
Green, go out.
T-side.
Hep sürekli green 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 green.
T side.
Hep green.
Yeah.
Ah, yanımda.
Yeah, long long
Yeah, long, long,
Box.
long long.
long, long.
Box, box.
Ben yokum. Ben yok. Git buradan.
Nice.
Git. Bana geliyor. Gelme lan. Gelme lan.
Helal lan. 3 tane B geçti bu arada.
No.
2 A ile. 2 A bu arada.
Ведите на long. Green, go long, please.
How can I go long?
У него же бомба.
Bir de dikkat et kanka. Nice.
Ya beni korumuyorsun da ha. Anca green go long.
Помогите через short. Через long.
Ya Kaan.
Lan pit mi? Pit mi? Ne oluyor orada?
Long long. <laughs>
Ne oldu orada? No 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 no.
Yo.
Görmedi orayı, tamam mı?
<laughs> Short. Один.
One short. Short'u gördüm de info vermedim.
Time, time.
Aa!
Успеет помочь.
3B.
Ben yaptım. Benim hatam, senin değil.
Bir de dikkat edin.
2B, 2 mid. Go, go, rush.
Понятно, понятно. Go, go, go.
Site'da var.
Go go diyorsunuz hala duruyor.
Site'dakinden yiyorum. Ya orada duruyorlar, bize rush diyorlar ya. Anlamıyorum ben bunu.
Site var.
Site'daki çok iyiydi. Site low, site çok low.
Один plant.
Bu heriflere kaldı.
Не стой, не стой так.
Ya! Hayır ya, gitmez bu oyun, yapma. Emre sendeyiz. Oh!
Если он даст.
Hadi! Sen nesin be, aldın? Aa! Bunu da alsaydım mükemmel ötesiydi. Yaparsın. Yaparsın. Gösterdin o kafayı. Hadi.
Göstermez ki artık.
Gösterir.
Gösterir ya.
Bak izle.
İzliyoruz. İzliyoruz. E hani? Dikkat et.
Adam yattı oraya.
Yaptım bu işi. Yaptım bu işi. Güzel Mali. Güzel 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 güzel. Yaptım bu işi, yaptım bu işi. Sendeyiz. Hadi. Hadi.
Хорош.
Nesin be?
Bombayı al.
Sakin sakin.
Bir dakika.
Nefesimi tuttum. Seni izliyorum. Ölmek üzereyim.
O büyük ihtimalle burada bir yerlerden.
Hadi. Gördün.
Ögiş. Allah'ım. Ya işte bu
Nice.
Helal be.
Nice.
be.
Helal.
Ace mi attım?
Очень красиво.
Galiba ace attım sanırım ama.
Yay. Evet arkadaşlar, mükemmel bir ace son berabereydi ama maç mükemmeldi. Çok zevk aldım. Ellerinize sağlık. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Takiplerinizi de bekliyorum. Çok az takibimiz var. Bu takipleri yükseltelim. Twitch'te de aynı zamanda yayındayım. Yayınlarımı da sizi beklerim. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.